Bakayım üz.
Üçgen.
Üz. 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 Pembe. Ondan sonra bir. Sonra bunun adı ne?
Kare.
Kayama.
Kare mi? Hmm.
Kayama.
Tamam, başka ne var?
Yemek ma. Yemek üstten.
Yuvarlak nerede?
Yemek bu.
Hmm. Başka ne?
Yemeğe içinde ki yemeğe yemekte Legolarda ayağını batırıyor. Te, peki Tideki ne yapıyor? Söyleyeyim. Tideki ne, ne varmış bakayım. Beyaz. Beyaz diyeyim bakayım. Beyaz.
Yaz, <laughs> beyaz.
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 Hmm. Bunun adı da bize yaptığında bunun adı ne? Bunun adı ne?
Dudak.
Bunun adı ne? Elbise. Elbise diyeyim bakayım elbise.
Elbise.
Elbise. Bunun adı ne? Sakay.
Sakal.
Sakay. Bunun adı ne?
Evet.
Bıyıklı.
Bıyık.
Bunun adı da saçlı. Bunun adı da belki bunun adı da saçlı.